Tabii öncelikle alkışını bizler için.
Rahatlamak için burada kendimizi bir kaplıcaya attık. Hava da çok güzel. Su da çok güzel.
Bölgesel değil, Türkiye. Ben bölgesel
Arkadaşlarımız dostumuzun
Bölgemiz kayalık bir bölge ve çıkan su 260 metreden granitle veya taşlarla temas ederek geliyor. Mineral olarak çok fazla. 1 litresinde 4561 mineral var. Bu mineraller destekleyici unsur vücuda nüfuz ediyor. Bu şekilde de hastalığın iyileşme sürecinde bir hızlandırma oluyor. Havaların soğumasıyla artık kış turizmi daha bir ön plana çıkıyor. Ülkemizde fazla seçenekte olmayan kış turizmi için termal turizm bir tık daha öne geçiyor. Fizyoterapistlerimizler gelen misafiri muayene ediyor. Eğer fiziksel bir rahatsızlığı varsa yapılan uygulamalar ve termal suyla destekleyici unsurla tedaviyi hızlandırıyoruz. Termal tesisimizi diğer tesislerden ayıran en büyük özellik Karadeniz'in eşsiz vadilerinden biri Cimil Vadisi'nde bulunmasıdır. Buraya gelen misafirlerimiz hem termal tesiste konaklarken günübirlik buradaki diğer popüler yaylalara gidebilir, oralarda da ziyaretlerini gerçekleştirebilirler.
Termal tesisimize gelmekte olan misafirlerimizi tatil amaçlı geldiği gibi tedavi amaçlı da gelmektedirler. Omurga sağlığı üzerine veya omurga rahatsızlıkları üzerine, kas eklem rahatsızlıkları üzerine gelen misafirlerimize de özel manuel terapi ve fizik tedavi seansları sunuyoruz burada. Konaklama yaptıkları gibi günübirlik olarak da yakın yörelerden gelen misafirlerimize de hizmet sunmaktayız. Bu sunmuş olduğumuz hizmet esnasında burada bir seans gerçekleştirdikten sonra misafirlerimizin takibini ve tedavi sürecini de aynı şekilde takip etmekteyiz. Evet, bir nevi sağlık turizmi oluşturmuş oluyoruz. Fizik tedaviyi termal suyun iyileştirici gücüyle birleştiriyoruz ve bu yönde bir tedavi programı oluşturuyoruz.
Şimdi öyle yüzerek buraya gel. <laughs> Yavaş yavaş gel hadi. Geldim, geldim, geldim. Burnunu ısırma. Burnunu ısırma.
Termal olmasından dolayı çocuklarımla rahatça bir tatil geçiriyoruz. Aynı zamanda şifa buluyoruz. Yani illa hasta olmak gerekmiyor bu şifayı bulmak için.
Su gerçekten çok sıcak. Tedavi açısından zaten kronik bel rahatsızlığım var. O yüzden buraya gelmeyi tercih ettik. Çok güzel burası.